Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün çok güzel, lezzetli bir tatlı tarifimiz var. Sadece dört malzemeyle yapacağımız köpük köpük çikolatalı mus tarifi. İçine ayrıca şeker koymayacağız. Ben bitter çikolatayla yaptım. Hem yapımı kolay hem de yediğinizde eminim ki çok beğeneceğiniz bir tarif. yüz yetmiş gram bitter çikolatamız var. Bir kutu yani iki yüz mililitre krema. Bunun ben e, üçte bir çay bardağı kadarını ayırdım. Bir çay bardağına yakın süt, bir yumurta sarısı var. Sadece dört malzeme. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bu seksen gram kadar, yani bir çay bardağından biraz eksik sütü böyle ısıtabileceğimiz bir tavaya koyduk. Sonra kremayı ayırdığımız üçte bir çay bardağı elli gram yapıyor. Kremayı da içine koyacağız. Şimdi bunların ikisini orta ateşte güzel bir ısıtacağız. Ama kaynatmıyoruz, sadece ısıtacağız. Şimdi ocağa koyacağım, görürsünüz. Şöyle bir karıştıralım. Buhar çıkıp da artık yanlardan hafif hafif kaynar gibi olunca, iyice ısınınca kremalı sütümüzü ocaktan alıyoruz. Kaynatmıyoruz çünkü kesilebilir, kaynatmaya da ihtiyaç yok. Şimdi bir yumurta sarımız var ya, onu koyuyoruz karıştırabileceğimiz bir kaba. Şöyle bir çırpalım. Demin ısıttığımız ama kaynatmadığımız sütten azar azar yumurta sarımıza ilave ediyoruz. Şimdi çoğu mus tariflerinde yumurta akı da kullanılır. Ama e, çoğumuzun çiğ yumurtayı sevmediğini biliyorum. Ondan dolayı ben böyle sıcak sütle de yumurta sarısını böyle pişirmiş gibi oldum şu anda. Ve sadece yumurta sarısıyla gerçekten çok güzel de bir lezzet oldu. Tavsiye ederim. Benim için sorun yok derseniz yumurta akıyla da bunu yapabilirsiniz, bütün yumurtayla. O da güzel bir kıvam olacaktır. Şimdi tam bir su bardağı damla çikolata yüz yetmiş gram yapıyor. yüz yetmiş yüz yetmiş beş. Bunu normal kare bitter çikolata olarak da ölçebilirsiniz. E, büyük çikolata kullanırsanız küçük küçük karelere bölün lütfen ya da kesin ki soğumadan sütümüz içinde çikolatamız kolaylıkla erisin. Yani küçük parçalarda olmasında fayda var. Güzelce karıştırıp çikolatayı kremalı sütün içinde eritiyoruz. Şimdi lokum gibi bir kıvam olacak, göreceksiniz.
Bir kısım kremayı kullanmamıştım biliyorsunuz. Onu dolaba koydum. Soğusun. Karıştıracağım kabı da dolaba koydum. İkisi de ne kadar soğuk olursa mus o kadar köpüklü oluyor. Şimdi bunları güzelce bir çırpıyorum. Hatta daha bile soğuk olabilirdi krema. Biraz geç hatırladım dolaba koymayı. İyice soğutun. İlk ayırdığınız anda dolaba koyun kremayı tekrar. Gördüğünüz gibi iyice katılaşana kadar çırpıyoruz. Derin bir kapta çok kolay çırpılır. Sanki yumurta akları gibi çabucak katılaşacaktır. Mutlaka derin kullanın. Şimdi deminki şu anda artık ılınmış olan e, çikolatalı kremalı karışıma bu çırptığımız köpük kremayı ilave ediyoruz. Böyle alttan üste çok fazla söndürmeden içinde bunu eriteceğiz çikolatamızın. Şimdi yavaş yavaş içinde bu kaybolacak. Ben şimdi az sonra tel çırpıcıya geçeceğim. Çünkü onun daha güzel karıştırabileceğini düşünüyorum. Yapımı çok zevkli, yemesi daha da zevkli bir tatlı tarifi bu. Bakar mısınız, sanki dondurma gibi. Arzu ederseniz bunun e, böyle hafifçe dondurabilirsiniz de dondurma gibi buzlukta. Çatlamayan bir böyle fincanlara ya da kaba koyarsanız küçük porsiyonlar halinde dondurma şeklinde de yiyebilirsiniz. Sanırım izlerken siz de dondurmaya benzetmişsinizdir. Şimdi musumuzu kaselere boşaltıyoruz. İsterseniz daha minik minik bir şeyler, kaseler kullanın. O zaman altı tane de çıkacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi kıvamı böyle. Buzdolabına koyuyorum. Kısa sürede soğuyor arkadaşlar. Bir saat kadar sürede bakın. Çok güzel kıvam aldı köpük çikolatamız. Gerçekten leziz bir şey oldu bu. İster süsleyin, Hindistan cevizi, fındık, benim gibi fıstık. İsterseniz sade yiyin. Yani kendi başına da mükemmel bir lezzet. Eğer kanalıma abone olursanız çok sık tarif paylaşıyorum. Lütfen bildirim zilini de açın. Tümü diye işaretleyin. Bütün tariflerimden hemen haberdar olun isterim. Böyle güzel tarifleri birlikte mutfaklarımızda pişirelim inşallah.
Ben Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak varım yıllardır. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Zevkle yaptım ve size zevkle sunuyorum. Huzurla yemenizi tavsiye ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da lütfen esirgemeyin, ihmal etmeyin. En güzel tariflerde görüşmek üzere.